Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
bir Eylül Pazar akşamından herkese merhabalar. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle alt başlıklara bir göz atalım. Sonrasında detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Evet, Solingen'deki saldırının ardından Almanya, Taliban'dan sonra ilk kez suçlu Afganları Afganistan'a sınır dışı etme kararı aldı. Eleştirilere hep birlikte göz atacağız. Alman güvenlik birimleri hava kargoları üzerinden gönderilen kargoların içinden çıkan veya düzeneklere yerleştirilen bazı nesnelerle ilgili vatandaşları uyardı. Bu nesneleri açıklayacağım sizlere ve bir diğer haberimiz. Siegen'de bir otobüste otuz iki yaşındaki bir kadın sevgili seyirciler bıçakla altı kişiyi yaraladı. Olaydan sonra geniş çapta güvenlik önlemleri alındı. Ve Hamburg'da da bir saldırı meydana geldi. Aslında saldırı değil kavga diyebiliriz ancak buradaki farklılık otuz kişinin birbiriyle kavga etmesi. Çünkü iki kişi de ağır yaralandı ve bu saldırıda da yine bıçaklar kullanıldı. Bir diğer haberimiz Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki bir patlayıcı üretim tesisinde patlama meydana geldi. Patlamada iki işçi ağır yaralandı. Son haberimiz Almanya'da yeniden değiştirilecek, düzenlenecek olan kış lastiği kuralları. Evet, kış lastiği ile ilgili alpin işareti olmayan tekerlekleri kullanan sürücülere ceza geleceği ile ilgili bir açıklama yapıldı diyelim. Ve ilk haberimizle başlayalım sevgili seyirciler. Taliban'a gönderilen suçlu Afganlarla ilgili. Solingen'deki bıçaklı saldırının ardından Alman hükümeti bir karar aldı. Ağır suçlu yirmi küsür Afgan'ı Taliban'a geri gönderdi. Şimdi bu e, düzenlemeden ve bu e, gönderimden sonra bazı eleştiriler geldi. Özellikle insan hakları savunucuları hükümete yönelik şu cümleleri kurdular. Hiçbir kişi işkence görme olasılığının olduğu ülkeye geri gönderilemez dediler ancak Alman hükümeti bunun, bu kişilerin Almanya'da kalmasının tehlikeli olduğunu savundu. Ve e, dediğim gibi eleştiriler geldi. Eleştirilerin yanında Yeşiller Partisi de bir açıklama yaptı. Suçluların sınır dışı edilmesini Desteklemekle birlikte bu tür adımların bir şekilde Taliban'ı tanıdığımızı göstermesini istemiyoruz dedi. Elbette suçlular gönderilebilir ancak Alman hükümeti Taliban'ı tanıyamaz dedi. Şimdi bir diğer haberimize geçelim. Önemli çünkü kargolarda yangın alarmı ile ilgili kamu görevlileri açıklamalar yapıyor bir süredir. Hava kargoları aracılığıyla gönderilen alışılmadık yangın çıkarıcı düzeneklerin olduğu tespit edilmeye başlandı ve bu tehlikeli düzeneklerin çeşitli noktalardan bilinmeyen kişiler tarafından oldukça yüksek meblağlara hava kargoları aracılığıyla diğer bölgelere, başka bölgelere gönderildiği söylendi. Yetkililer Rusya'dan ve Rus istihbaratından şüpheleniyorlar ve bu tür saldırıların Batı ülkelerindeki lojistik imkanları, altyapıyı hedef aldığını belirttiler. Uyarıda paketlerin içinde özellikle elektrikli cihazlara saklanmış yangın çıkarma olasılığı bulunan düzeneklerin olabileceği ifade edildi ve bir diğer haberimize geçelim. Siegen'de bıçaklı saldırı haberi sevgili seyirciler. Son birkaç haftadır Almanya'dan peş peşe kavga, saldırı gibi haberler duyuyoruz ve maalesef cuma akşam da bunlara bir yenisi eklendi. Akşam saat on dokuz kırk civarlarında Siegen'deki şehir festivaline giden bir otobüste bir saldırı gerçekleşti. Bir kişi yaklaşık altı kişi yaraladı. Otobüste hem otuz kişinin olduğu hem de bu otuz kişinin içerisinde çocukların da bulunduğu söylendi. Saldırıdan sonra da bir açıklama yapıldı. Bu açıklamada da bu saldırının terör bağlantısı olduğunu düşünmüyoruz. Geniş çapta güvenlik önlemleri aldık. Sosyal medyadan yanlış bilgilerin yayılmasını istemiyoruz açıklamaları yapıldı. Ve, e, bu saldırıda önemli bir gelişme de yaşandı. Saldırgan oradaki diğer vatandaşlara saldırırken otobüs şoförünün hızlı refleksiyle birlikte açılan kapılar sayesinde diğer yolcular, özellikle çocuklar otobüsten hızlı bir şekilde koşarak uzaklaşabildiler. Ee, ve Hamburg'daki kavgaya gelelim şimdi de. Hamburg'da neler oldu? Son zamanlarda Hamburg'daki, e, belirli bölgelerde özellikle uyuşturucu ve şiddet olaylarının arttığı bilgileri yayılıyor. Evet ve Perşembe akşamı da yaklaşık otuz kişinin karıştığı bir kavga yaşandı. Saat yirmi bir civarlarında meydana geldi ve yirmi dört yaşındaki bir erkek şahıs göğsünden yaralandı. Bir diğer kişi ise hafif yarayla bu kavgadan ayrıldı ancak olay yerine hem birçok ekip gönderildi hem de birçok kişi gözaltına alındı. Özellikle bu bölgedeki vatandaşlara uyarı yapıldı. Herhangi bir güvenlik, e, tedbiri eksikliği söz konusu değildir. Ancak, e, gözaltındakiler bakalım hangi suçlamalarla yargılanacaklar. Bakalım bu kavga neden çıkmış, değil mi?
Şimdi bir diğer haberimize geçelim. O da yine maalesef ki olumsuz bir haber sevgili seyirciler. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan patlayıcı üretim tesisinde şiddetli bir patlama meydana geldi. Olayda iki çalışan ağır yaralandı. Patlamanın ardından yine olay yerine hem itfaiye hem de kurtarma helikopterleri sevk edildi. Bu patlamanın bir sabotaj olmadığı söyleniyor. İki çalışanın ciddi şekilde yaralandığı ve sabotaj değil bir yanlışlık, yani bir iş kazası olarak, e, resmiyete geçtiği belirtildi. Ayrıca, e, olay yerinde acil durum psikologları da görev yaptı. Herhangi bir suç belirtisinin olmadığı söyleniyor kısacası. Ve gelelim sevgili seyirciler son haberimize. Buradan herkese uyarı niteliğinde olabilecek bir haber. Bugün bir Eylül, yani artık sonbahar aylarına girmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla kış aylarına yönelik yeni uyarılar, yeni kurallar, yeni düzenlemeler geliyor. Bunların en başında da ulaştırma araçları, arabalara verilen kurallar. Nedir bu? En önemlisi tekerlekler. Tekerleklere, şimdi bu yeni düzenlemeye göre kış aylarında tekerlekler, yani kar lastiklerine e, alpin işaretli dört mevsim tekerlek kullanılması kuralı geldi. Yani bu, e, nesne şu oluyor, üçgen şeklinde çizilmiş ve bir dağ ve içerisinde de kar kristali olmalı. Sadece bunlar kullanılabilir. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayından itibaren bu lastik dışı kar lastiği kullananlara da ceza var. Bakalım ne kadar ceza var? Sürücülere altmış euro, araç sahiplerine ise yetmiş beş euro ceza var ve bu kurala uymayanların ehliyetlerinden de bir puan indirileceği belirtildi. Evet, bu haberle birlikte günü sonlandırmış olduk sevgili seyirciler. Biraz olumsuz haberler oldu ancak umarım haftaya daha olumlu haberle karşınızda olurum. Dolayısıyla şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri.